Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Efendim, bugünkü dersimiz herhalde bugün Ramazan'ın son dersi olacak. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bir hadisinde şöyle buyurdu. Dedi ki insan bazen hiç düşünmeden onun ağzından bir kelime çıkar. Bu kelime Allahu Teala'nın hoşuna gider ve bunun neticesinde onun dereceleri yükselir ve bazen de bunun tersi olur. O bir kelime ağzından çıkar ve bu kelime onun cehenneme gitmesine sebep olur. Bu niye bunun Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bize bu uyardı? Bazen insanlar ya ben şakadan söyledim, bir şey söylüyorlar, ben şakadan söylüyorum. Allah-u Teala Kur'an-ı Kerim'de diyor ki şimdi şaka yapmak için Allah ve Peygamber ve onun ayetleri, Allah'ın ayetleri dışında başka bir şey bulamadınız mı? Bunlar çok dikkat edilecek konular. İnsan Allah'a, onun peygamberi, onun ayetleri hakkında konuşurken e, dikkatsizce konuşmayacak. Ve sözüne dikkat edecek. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem başka bir hadiste dedi ki sizin eğer amin, meleklerin amin ile ne diyeyim, buluşursa, bir araya gelirse, yani bir tarafta siz amin dediniz, bunun yanında da melekler de amin dedi, dua kabul olur. Şimdi bundan da biz anlıyoruz ki bizim güzel fırsatları yakalamaya çalışmamız lazım. Bir, bazen insanlar çocuklara işte bir dua ederler. Büyük birisi geldi mi çocuk ona bir hürmet gösterir, ona bir dua eder. Yavrum Allah senin ne, ne muradın varsa ver, varsa versin vesaire diye böyle güzel dualar, güzel sözler söylerler. Ve karşındaki işte put gibi sessizce durur. Bu doğru değil. Bizim orada yapmamız gereken, çocuklarımıza öğretmemiz gereken, kendi de öğrenmemiz gereken bizim orada amin dememizdir. Ne bilir ki? Nereden bileceğiz ki? Belki melekler de o vakitte amin der ve bizim aminimizle meleklerin amini birleşir ve o hayır dualar bizim hakkımızda kabul olur. Hazreti hayır dualar derken şimdi Kur'an-ı Kerim bize şunu bir sürü dua öğretti.
Ve dualar için e, önemli bir anlamamız gereken şey şudur. Kur'an-ı Kerim'de Allah-u Teala'nın bahsettiği dualar, bunlar kabul olmuş olan dualar, Allah-u Teala'nın hoşuna gitmiş olan dualar. Nitekim bizim o duaları da öğrenmemiz lazım. Ki o dualarla biz dilimizi hep ıslak tutalım. Yani hep o dualar dilimizde dolansın, dilimizde hep ne diyeyim, dilimizde hep o zikir olsun. Mesela Hazreti Adem Aleyhisselatü Vesselam'ın duası var. Rabbana zalamna anfusana ve illam tagfir lana ve tarhamna lenekunenna minel khasirin. Biliyorsunuz Hazreti Adem Aleyhisselatü Vesselam bir hata işledi. Onun neticesinde o cennetten kovuldu diğer cemaat fertleriyle beraber ve hatasını hemen anlayınca o ısrar etmedi ki yok Allah ben haklıydım, falanca beni ne diyeyim yoldan çıkarmana neden oldu, şeytan çok kötülük yaptı, ona girmedi. Onun dediği şey neydi? <clears throat> Pardon. Onun Allah'a o yalvardı. Dedi, ey Allah, biz canımızı zulmettik. Haksızlık eden benim. Buradan da biz bunu bu anlamamız lazım ki eğer biz bir hata işlediysek bunun neticesinde bize Allah korusun bir ceza verildiysek ve bu ceza zor değil efendim, cezanın verilip verilmediğinin anlaş, anlaşılması zor bir şey değil. İnsan kendi kalbine dikkat edecek. Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem dedi ki senin kalbinde Allah'ın değeri neyse Allah'ın indinde senin değerin o kadardır. Hepimiz biliyoruz ki benim içinde Allah'ın emirlerinin değeri nedir? Ve o kadar, o kadar da Allah indinde benim değerim var. Günahlar neticesinde e, bunu Mesih-i Maud Aleyhisselam sık sık söylüyor. Biz bunu Kur'an-ı Kerim'den tabii anlıyoruz. Resulullah'ın hadisleri var. Günahın neticesinde insan kalbi sertleşir. Onun içindeki rikkat yani yumuşama yok olup gider. Eğer benim kalbim sertse, namaza doğru gitmiyorsa, kul haklarını ödeme konusunda ben ne diyeyim, daha kendim, kendim cimri davranıyorsam, kendimi alıkoyuyorsam, benim e, gönlüm varmıyorsa, bu seve seve yapmak istemiyorsam, demek ki e, benim günahlarım çok. Ama eğer içimden akıp gidiyorsa, ben Allah haklarını ödeyeyim, kul haklarını ödeyeyim, içinde böyle bir denizin akıntısı gibi bir durum varsa, ha demek ki elhamdülillah Allah-u Teala'nın bir lütfu ve merhameti vardır. Şimdi Hazreti Adem Aleyhisselatü Vesselam'dan bahsediyordum. Hazreti Adem Aleyhisselam'ın duası e, diyor ki Rabbana zalamna anfusana. Ey Allah, biz canımızı zulmettik. Bundan biz ne anlıyoruz ki efendim? Eğer E, biz bir hata işlediksek, o hata o kadar büyük ki Allah bile şahitlik etsek, efendim bu Adem, yani Adem Aleyhisselatü Vesselam için Allah-u Teala ne dedi ki nasıl ya o unuttu ve lam necid lehu azma, o niyeten bunu yapmadı. Yani eğer Allah-u Teala bu şahitlik etmesine rağmen Hazreti Adem Aleyhisselatü Vesselam şey demiyor ki Allah benim suçum yok, benim niyetim iyiydi. İnsanlar bugünlerde öyle şeyler ya benim niyetim iyiydi, ben kötü niyetli falan falan değilim, değildim. Adem Aleyhisselatü Vesselam hemen Rabbine yöneldi ve ona yalvarmaya başladı. Rabbana zalamna anfusana ve illam tagfir lana ve tarhamna lanakunanna minel hasirin. Ey Rabbim, biz kendi kendimizi zulmettik. Yani şeytan suçludur diye falan öyle bir şeylere girmedi. Veya bugünlerde insanların bir yanlışlığı var. Birisinin başına bir şey geldiği zaman Allah korusun şey derler, ben ne günah işledim ki Allah bana böyle ceza verdi vesaire diye. Böyle insanlara anlatmamız lazım ki sen daha çok Allah'ın rahmetinden, merhametinden mahrum olursun. Sen Allah'tan ne kadar uzaklaşmaya çalışırsan Allah da senden o kadar uzaklaşır. Adem Aleyhisselatü Vesselam'ın tavrına girmemiz lazım ve Allah-u Teala bize Kur'an-ı Kerim'in ta başında bunu söyledi. Adem Aleyhisselatü Vesselam olayından bahsetti. Ve bu, bir eğer bir insan Kur'an'ın birkaç sayfasını bile okusa o en azından haşi bilir ki efendim Adem Aleyhisselatü Vesselam gibi, gibi insanlar hataya düşebilirlerse ben de hataya düşebilirim ama hataya düştükten sonra hata üzerinde ısrarcı olmam tehlikelidir. Benim Adem Aleyhisselatü Vesselam'ın tavrına girmem lazım ve ey Allah ben kendimi zulmettim, biz kendimizi zulmettik. Eğer sen bizi affetmezsen ve lem tagfir lana ve tarhamna, merhamet etmezsen, bizi acımazsan lanakunanna minel hasirin. Biz husrana uğrayan biz olacağız. Senin, sen Allah'sın, sen e, kainatın sahibisin, zarar görecek sen değilsin, zarar görecek olan benim. E, mümin insanın eğer ağzından e, bir kelime çıkarsa Allah korusun, insanın çok tövbe istiğfar etmesi lazım. Onun aklından böyle bir şey geçse, yani kelime çıkmak, e, dile gelmesi böyle bir şeyin, yanlış olan bir şeyin, o zaten çok büyük bir şey ama e, düşünce halinde dahi olsa insanın tövbe istiğfar etmesi lazım ve e, Rabbine yalvarması lazım e, ve o düşünceden kurtulması lazım. Çünkü o düşünce insanın ileriye gitmesine veya helak olmasına sebep olabilir. Düşüncenin insan üzerinde büyük bir etkisi vardır.
E, bundan dolayı bizim Allah Teala Kur'an-ı Kerim'de diyor, kûnû ma'as-sâdikin, sadık olanlarla beraber ol. Yani o iyi düşünceli olanlar, o temiz olanlarla beraber ol. Veya kûnû ma'as-sâdikinin bir manası ve sadık olanlardan ol. Yani sadece orada o sadık olan, temiz olan, Allah'ı seven o müminler, onlarla beraber olman yetmez. Ben kendim bir şey yapmam ama onlarla beraber olayım. Hayır. Onlardan ol. Yani kûnû ma'as-sâdikinin bir manası budur. E, düşüncelerimiz güzel olacak, dilimiz güzel olacak, amellerimiz güzel olacak ve eğer biz bir hata işlediysek e, hemen Allah-u Teala'ya yalvaracağız, hatamıza ısrarcı olmayacağız. Bakın Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bize bir dua öğretti. Biz bu duayı hep İmam Cuma hutbesinde bunu bu duayı okur. Ve na'uzu billahi min şururi enfusina ve min seyyiati amalina. Ey Allah, biz amellerimizin ve nefsi, nefsimizin şerrinden, hatta nefslerimizin şerrinden ve amellerimizin şerrinden sana sığınırız. Şimdi bunu önce de mutlaka dinlemişsinizdir. Ben de bazen benim ben de bazen bunu söylüyorum arkadaşlara. Ki bu çok güzel bir duadır. Bu duada bize ne öğretildi ki ey Allah, biz nefsimizin, nefislerimizin şerrinden sana sığınırız. Nefis, o anfus kelimesi orada kullanılan kelime, onun manası nedir? Benim dostum, benim annem babam, benim akrabam, benim yakınım, hatta benim ben kendim, ben şerrimiz, bunlar hepsinden şerrimden sana sığınırım. Yani kendi nefsimin şerrinden de sana sığınırım. Çünkü efendim Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bu demin benim bu dersin başında okuduğum hadis gibi insan bazen Allah'ın hoşuna bir şey gitmeyen bir şey söyler ve onun şerri ona çarpar. İnsan bazen düşüncesiz bir, bir şekilde kendisi bir şey söyler ve şerre yakalanır. Onun bir dostu düşünmeden, yani kötü bir niyetle değil, kötü bir niyeti olması şart değil, bir şey söyler ve e, bunun neticesinde şerre yakalanır bu insan. Yani söylenen değil, kimin hakkında söylendiyse. Bazen onun anne babası onu çok seven insan bile bunu yapıyor olabilir ve onlar sevgiyle yanlış bir şey söylüyorlarsa, düşüncesiz bir şekilde bir şey söylüyorlarsa ama şerleri e, hakkında e, söylenen, söz söylenen insana çarpıyor. Onun için Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bize bu duada öğretti. Ve na'uzu billahi min şururi anfusina ve min seyyiati amalina. Ey Rabbimiz, biz kendi nefsimizin veya kendi akrabalarımızın, kendi dostlarımızın, ben, bizi sevenlerimizin şerrinden sana sığınırız. Ve amellerimizin şerrinden de sana sığınırız. Allah-u Teala bize e, bu dikkatsizce e, söylemek, düşünmek, dile getirmek, e, getirilen şeylerden de Allah-u Teala bize korusun, onların şerrinden bizi korusun. Biz her zaman Allah'ın hoşu, hoş, hoşuna giden, onun hoşnutluğunu kazandıran sözler söyleyenlerden olalım. Amin. Ve ahiru davana enilhamdülillahi rabbil alemin.